Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sebzeli bir ana yemek tarifi arkadaşlar. Tencereme şöyle 1 kilo kadar kuşbaşı eti alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Etimizi ara sıra karıştıralım ve yumuşayıncaya kadar pişirelim. Etimiz pişerken biz de diğer işlemlere geçelim. Şöyle bir kap içerisine 2-3 çay kaşığı tuzu alıyorum ve üzerine 1 litre kadar soğuk su ilave ediyorum. Soğuk su derken normal su ilave ediyorum arkadaşlar. Tuzumun şu şekilde erimesini sağlıyorum. Ve şimdi patlıcanlarımızı içerisine doğrayacağız. Ala ala soyalım. Bu işlemi neden yapıyoruz? Patlıcanlarımız hem kızarırken fazla yağ çekmemesi için hem de acılık var ise tuzlu su acılıklarını alır. Şöyle kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Daha iri de doğrayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız arkadaşlar. Patlıcanlar küçük olduğu için ben tarifimde 5 tane patlıcan kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de dilediğiniz kadar patlıcan kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımızı bu şekilde suya batıralım. Üzerine gerekirse şöyle bir kapak koyalım ve bu şekilde bekletelim. Tarifimizde yine patatesimiz var. Şöyle 5 tane patatesi soydum, hazırladım. Küçük boy olduğu için 5 tane hazırladım arkadaşlar. Daha da siz azaltabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz de tabii ki. Şimdi patateslerimi küp küp doğruyorum. Tavamı ocağıma aldım. İçerisine 1,5 su bardağı kadar sıvı yağ ilave ettikten sonra kızdırdım. Kızgın yağ içerisine patateslerimi bırakıyorum. Altın sarısı oluncaya kadar kızartıyorum. Kızaran patateslerimin üzerine tuz serpiştiriyorum. Şöyle bir karıştırıp ocaktan alacağım ve diğerlerini ekleyeceğim. Yemeğimi yapacağım fırın kabının içerisine patatesleri alıyorum.
Doğramış olduğum 6-7 tane yeşil biberi ilave ediyorum. Yine üzerine şöyle hafiften tuz serpiştiriyorum ve biberlerimin de kızarmasını sağlıyorum. Biberlerim de kızardı. Bu kadar kızarmaları yeterli. Şimdi şöyle alacağım, yağlarından şöyle arındıracağım. Patateslerimin olduğu fırın kabıma biberlerimi de aynen yerleştiriyorum. Ardından patlıcanlarımı su içinde şöyle sıkıyorum, alıyorum. Bir mutfak havlu üzerine yerleştiriyorum. Ve suyunu kuruluyoruz arkadaşlar. Tavamıza alıyoruz. Patlıcanlarımızı da aynı şekilde kızartıyoruz. Üzerine yine çok azıcık tuz serpiştiriyorum. Patlıcanlarım kızardı. Aynen alıyorum ve yemek yapacağım kabımın içerisine yerleştiriyorum. Patlıcanlarımın tamamını bu şekilde kızartıp fırın kabıma yerleştiriyorum. Bu arada etimiz de bakın güzelce pişti, yumuşadı. Şimdi üzerine şöyle bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından ince ince doğramış olduğum bir tane soğan, 3 diş sarımsak ilave ediyorum. Şöyle beraber 1-2 dakika kavuruyorum. 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçamla beraber de bir güzel kavuruyorum. Üzerine şöyle 1-2 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Dolu dolu 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Fazla ezmeden, hırpalamadan şöyle bir güzel de karıştıralım. Kabuklarını soyup ince ince doğradığım 4 tane domates ilave ediyorum. Domatesle beraber harmanlıyorum. 1-2 dakika bu şekilde kavuralım. Unutmadan tuzunu ilave edelim. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum.
Yemeğimizi et kısmını da hazırladık arkadaşlar. Şimdi bu harcımızı yemeğimizin üzerine patlıcanları kapatacak şekilde gezdiriyoruz. Tavamızın üzerine şöyle bir çay bardağı sıcak su ilave edelim. Karıştıralım. Ve yemeğimin üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Fırına gitmeye yemeğim hazır. 180 derece fırında 15-20 dakika pişiriyorum.